Bir futbol maçına kız arkadaşının seni izlemeye gelmesi farklı bir sorumluluktur. Daha fazla koşarsın, daha fazla mücadele edersin ve daha az küfredersin. Her şeyden önemlisi gol atıp gol sevincini onunla paylaşmak istersin. Fakat halı sahada bu karizmayı herkese yedirmezler. Ben çok iyi futbol oynuyorum. Bakma onların çağırmadığına. Ben bir dönem Kayserispor'un kapısından döndüm.
Öyle mi?
Tabii.
Neden?
Güvenlik vardı.
Peki futbolu ne zaman bıraktın?
Bir gün rakip kaleye doğru gidiyorum. Karşımda 3 tane defans oyuncusu. Ben de küçükken Tsubasa'yı çok izledim. Topla birlikte rakibin üstünden zıplamaya kalkıştım.
Sonra?
Fizik kurallarına karşı gelmeyeceksin. Bunu öğrendim. Sonra çapraz ön yan iç bağlarında ödeme bağlı yırtık tespit edildi. Ondan sonra atom fiziğine de futbola da lanet ettim ve bıraktım.
Artık futbol oynayamayacak mısın?
Bu bacaklarla mı? Nasıl oynayayım bu bacaklarla mı? Sonsuza dek bıraktım. Alo? Ha Ali? Maç mı? Kaçta lan? 9-10. İyi yaz beni yaz. Yaz yaz. Tamam. Hadi akşam görüşürüz. Hadi bakalım.
Nereye?
Maça gidiyorum.
Hani menisküsü ödem yırtık?
Sen de bunu yedin. Kız onlar futbolcu hastalığı bizde ne gezer? Bizde nezle grip. Hadi görüşürüz.
Ben de geliyorum.
Adam eksik değil. Kadın hiç değil. Senin ne işin var?
Yoksa iyi oynayamıyor musun futbolu?
Kim? Ben. Beyler. Kız arkadaşımı getiririm ya. Ben çok gol atmam lazım, hava atmam lazım. Forvet oynuyorum değil mi? He? Orta saha mı? Susuyorsunuz. Defans herhalde. Defans mı? Bravo, bravo. Beni bunun için çağırdınız değil mi lan? He? Beni bunun için çağırdınız. Lan adam akıllı desen ki benim kalecim yok desen ben sana Muslera'yı getirirdim.
Ciddi mi diyorsun?
Lan yürü git.
Abi tamam, söylemeyiz kaleci olduğunu ya.
Sorarsa üşüdün mü diyeyim.
Ya oğlum iki gollüğüne ya. İki gollüğüne.
2 gol bak.
İki.
Sadece 2 gol. Sonra çıkarım.
Tamam.
Söz mü lan?
Söz.
İyi tamam oğlum. İyi.
Hadi.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen şurada izleyeceksin ya.
Ha. Sen kaleci misin?
Ha yok, biz fırına tepsi sürdük de o yüzden elim yanmasın diye taktım. Hadi sen geç. Hadi git.
Hadi başarılar.
Hadi.
Metin, ortağım şimdi gol atıp kız arkadaşıma doğru koşarken böyle elimle kalp mi yapayım? Şimdi eldiven var tam olmuyor da. Böyle yüzümü mü öpeyim yoksa formamı mı çıkarayım?
Oğlum altında ne var ki senin?
Atlet var beyaz.
Olmaz, yanlış anlaşılır. Hem zaten sen attığın gol sayılmaz.
Niye lan?
Oğlum kaleden kaleye gol mü olur?
Oğlum iki gol durup çıkacağım dediniz. Çıkmayacağım mı?
Çıkacağım. Neyse maç başlıyor.
İki gol dediydiniz. Beyler! İki gol dediniz, kaleye gelen yok. Yatıya mı geldim lan? Lan Allah'ını seven defansa gelsin diyorum. Bir tane gelen yok. Takım komple ateist. Hadi bunu da açıklayın. Bir şey söyleyeceğim.
Lan oğlum maçın ortasında yemin etmek nereden çıktı ya?
Lan oğlum hep böyle yapıp ne konuşuyorlar diye merak ediyordum ben. Bir şey de konuşulmuyormuş lan. Metin ne yaptın? İşler nasıl?
İyi vallahi, senden ne haber?
İyi. Ya beyler bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi kız arkadaşım geldi ya şuraya. Bakmayın lan dana gibi hemen. Bakmayın. Hacı benim ona hava atmam lazım. Hala kaledeyim, gol atamadım lan. Çantanıza 20'şer lira sıkıştırmıştım. Bir tane kalemde uzaktan şöyle güzel bir gol atsam olur mu lan? Ha? Ceza sahasının içinden de olur. Lan çizgiden tamamlayayım lan. Ne olur lan? Ha? Söz mü?
Söz, söz.
Allah yardımcınız olsun. Hadi. Hadi bakalım. Yalnız ben yine kaledeyim yalnız. Allah belanızı versin.
Maçın son dakikasında kaleyi